Herkese tekrar merhaba. Çılgın yeleğin şimdi beşinci motifine başlamak istiyorum. Ben üç tanesini yaptım ve biliyorsunuz her motiften dörder tane yapıyorduk ve sonuncu motifi de sizinle birlikte yapacağım ve böylelikle bir motif daha kalacak. Yani dört tane daha yaptıktan sonra bitecek. O halde bu şekilde karışık renkli de yapabilirsiniz. Sadece tek renk yapabilirsiniz. Ben yine orta kalınlıkta aynı iplerden kullanacağım. Hatta şöyle kalan ipleri değerlendiriyorum ve üç buçuk milimetre tığ kullanarak devam ediyorum. Sihirli halka ile başlıyorum. Şu şekilde ipi parmağınızın üzerine koyup çapraz yaptıktan sonra şöyle tığ yardımıyla şuradaki boşluktan girip üstteki ipi tekrar alttan çıkarıp parmağınızla sabitliyorsunuz. Sonrasında üç zincir çekip yukarı çıkıyorum. Şu an sabitledim birinci zincirle ve şuradaki ipi içinden çıkarıyorum. iki ve üç zincir çektikten sonra tığa ip alıp aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar tığa ip alıyorum. iki tane ikili trabzanı tek seferde kapatıp bir zincir çekerek bundan sekiz tane yapacağım. Şu an ilkini yaptım, yaptım. Batıyorum aynı yere, ikili trabzan yapıyorum, kapamıyorum. Tekrar tığa ip alıp aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Şu an ikinci iki tane ikili trabzan grubum oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum, tığa ip alıyorum, aynı yere batıp ikili trabzan yaptım, kapamadım. Tekrar ip alıp aynı yere battım, ikili trabzan yaptım ve tek seferde kapattım. Şu an üç tane grubum oldu ikili trabzan ve bundan aralarda da bir zincir çekip sekiz tane yapacağım. üç tane yaptım ben, beş tane daha yapıp hemen geliyorum. Evet, sekiz tane yaptım ve bir zincir daha çekiyorum. Ama önce şu ipi çekip yuvarlak yapıyorum. İlk yaptığım iki tane ikili trabzan grubuna batıp şu şekilde kapatıyorum sırayı. Şu ortadaki ipi biraz daha çekebildiğim kadar çekiyorum. Bunu şimdi ince tığ yardımıyla hemen şuraya tutturuyorum açılmasın diye. Şu şekilde.
Ve şuradan fazlalığı kesiyorum. Buradayım. Bir zincirlik olan yere önce bir zincir çekiyorum. Bir zincir olan yere kaydırma yaparak ilerliyorum. Sonrasında tekrar bir zincir ve aynı yere batıyorum. Sık iğne. Tekrar bir zincir ve aynı yere batıyorum. Sık iğne. Sonrasında bir zincire batıyorum. Sık iğne. Araya bir zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde bir zincirleri sık iğne, bir zincir, sık iğne yaparak hepsini bu şekilde yapıyorum. Sık iğne, bir zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne. Diğer bir zincire geçtim. Sık iğne, bir zincir ve aynı yere batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde bir zincirlerin hepsini yapıyorum. Bitirirken tekrar görüşelim. Evet, ben tamamladım. Başla, sıra devamını yapmak için çektiğim bir zincire şu şekilde kaydırma yaparak geçiş yapıyorum ve sırayı tamamladım. Sonrasında ilk bir zincirin içerisindeki bir zincire de şu şekilde geçiş yaparak kaydırma yaptım. Ve şimdi dört zincir çekiyorum. Şu an ilk e, sık iğne, bir zincir sık iğne yaptığım noktadayım. Ve dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıradaki bir zincirlik iki tane sık iğnenin arasındaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. Şu şekilde ve dört zinciri tutturuyorum. Bu şekilde dört tane zincir yapacağım ve bir zincirleri tutturacağım ve sıra sonuna geldiğimde de sekiz tane dört zincirlik boşluğum olacak. Devam ediyorum. Tekrar dört zinciri bir, iki, üç ve dört. Sıradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. dört zinciri tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve sıradaki bir zincire batıyorum ve dört zinciri tutturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncu dört zinciri çektim ve hemen şuradaki yere batıp Sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekerek ipi kesiyorum ve bu sırayı sonlandırıyorum. Yeni renkle başlangıç ilmeğini çekiyorum ve herhangi bir dört zincire batarak sıraya başlayabilirim. Ben hemen şuradan itibaren başlayacağım ve şu ipi de üzerine koyacağım. Buradaki dört zincire batarak başlayacağım ve buraya beş tane ikili trabzan grubu yapacağız. İkili ama. Şu şekilde başlangıç ilmeği çektim. İkili trabzan yaptım. Kapamadım. Tekrar aynı yere batıp ikili trabzan yaptım. Başlangıç ilmeğiyle birlikte üç tane ilmek var ve tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum ve kapatıyorum. Şu an iki oldu. Tekrar bir zincir ve aynı yere batıyorum. İki tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum. Tek seferde kapatıyorum. Şu an üçlü grubum oldu. Tekrar bir zincir ve aynı yere batıp iki tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum. Kapatıyorum. Şu an dört oldu. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. İki tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum ve tek seferde kapatıyorum. Şu an beş oldu. Ve sıradaki dört zincire batıyorum. Sık iğne ve tekrar tığa ip alıp sıradaki dört zincirin içerisine yine bu şekilde beş tane ikili, iki tane e, ikili trabzanı tığda biriktirerek bundan beş tane grup yapıyorum. İkili trabzan yaptım, kapamadım. İlkini yapıyorum şu anda. İkinci ikili trabzanı yaptım. Ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Şu an bir oldu. Tekrar bir zincir ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Bu da ikinci ikili trabzan ve tek seferde kapatıyorum. Tekrar bir zincir, ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, tek seferde kapatıyorum. üç oldu. Bir zincir, ikili trabzan, aynı yere batarak tekrar ikinci ikili trabzan, tığda biriktirdim ve kapattım. dört oldu ve sonuncusunu yapıyorum. İki tane ikili trabzanı tığda biriktirip tek seferde kapatıyorum. Ve sıradaki dört zincire batıyorum. Sık iğne, diğer beş zincire burada yaptığım gibi geçiş yaparak zincir çekmeden direkt batıp iki tane ikili trabzanı tığda biriktirip kapatıp aralara da bir zincir çekerek bu şekilde devam ede ede sıra sonuna geliyorum.
Şuraya bu şekilde beş tane ikili trabzan grubu yapıp buraya sık iğneli şurada olduğu gibi tutturup tekrar şuraya beş tane ikili trabzan grubu yapıp şuraya da sık iğneli tutturup tekrar sırayı kapatacağım. Bitirirken tekrar şurada görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. dört zincire batıyorum. Sık iğne ve tekrar başlangıç ilmeği yaptığım yere batarak ilmeği kaydırıyorum. Sırayı tamamladım ve tekrar bir zincir çekip ipi keseceğim. Aynı renkle devam edenler geçiş yapıp devam edebilirler ama ben farklı renk tonuna geçeceğim için bu şekilde kesiyorum. Evet, yeni renkle başlangıç ilmeğini çekiyorum. Batacağım nokta ise şuradaki bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan grubu vardı. İkincisinin arasındaki yere batıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum ve sıraya başlıyorum. Sonrasında bir zincir çekip sıradaki bir zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum ve köşe oluşturuyorum. iki ve üç. Tek seferde kapatıyorum. Ve araya bir, iki, üç zincir çekip diğer bir zincirlik boşluğa geçip üç tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum. Tek seferde kapatıyorum. Şu an burası aslında köşe. Bir zincir çekip sıradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan ve üç zincir çekip bir, iki, üç ortadaki sık iğneye batıp dört zincire batıp sık iğne yaptığımız yerin şuradaki sık iğnesine batıp beş tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum popcorn için. Bu bir, bu ikinci ikili trabzan, bu üç, bu dört ve bu da beş. Sonrasında tığı çıkarıyorum. İlk ikili trabzana şu şekilde batıp ilmeği içinden geçiriyorum. Popcorn yaptım ve üç zincir çekip bir, iki, üç. Sıradaki iki tane ikili e, e, trabzan grubunun arasına batıp ikili trabzan yapıyorum. Şunu yapıyoruz yani. Ve sonrasında bir zincir çekip tekrar sıradaki iki tane ikili trabzan grubunun arasındaki bir zincire batıp üç tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum. Ve tek seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zinciri geçi çekip diğer iki tane ikili trabzan arasındaki Bir zincire batıp yine üç tane ikili trabzanı tığda biriktiriyorum köşe için. Kapattım. Ve yine bir zincir çekip sıradaki iki tane ikili trabzan grubunun arasına batıp ikili trabzan yapıyorum. Şu an iki tane köşeyi yaptım. Ve diğerlerini de aynı şekilde yaparak dolanıyorum. Tam şu noktadayım. Başlangıç noktasındayım. Karıştırdıysanız videonun şu kısmına getirip tekrar diğerlerini de aynı şekilde yaparak sıra sonuna kadar ulaşabilirsiniz. Ben de devam ediyorum. Şurada bitirirken tekrar görüşürüz. Evet, sıra sonuna geldim. Popcorn yaptım. üç zincir çektim ve ilk başlarken ikili trabzan ile başlamıştım. Ve onun başlangıcındaki başlangıç ilmeğine batarak ilmeği kaydırıyorum ve içinden geçiriyorum. Sırayı bitiriyorum. Çünkü ben farklı renk tonuna geçeceğim. O yüzden bir zincir çektim ve ipi kesiyorum. Şuradaki ipi de şöyle aşağıya verdiriyorum. Bunu şimdi yürüterek zaten iki ipi gizleyeceğim. Başlarken ise herhangi bir üç zincirlik boşluktan başlayabiliriz. Burası köşe motifin üç zincirlik boşlukları köşe zaten. Ama önce başlangıç ilmeğini çekiyorum. Tığa ip alıyorum. üç zincirlik yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe için iki ve üç, araya iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan, üç zincirlik boşluk vardı, buraya batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Popcorn'a şuradan tığı geçirip diğer taraftan çıkararak buraya ikili, e, tekli trabzan yapıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Ve tekrar üç zincirlik yerdeyim. Buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan ve tekrar tığa ip alıyorum. Şuradaki ipleri de tutarak üç zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan, Araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şu an başladığım noktadayım. Aynı şekilde devam ediyorum. İkili trabzanla devam ederek burayı tekrar ede ede sıra sonuna kadar geliyorum. Videonun bu kısmına getirirseniz şu noktada olmuş olursunuz zaten. Ve şurada bitirirken tekrar görüşürüz. Evet, sıra sonuna geldim ve sırayı kapatıyorum. Kaydırma yaparak şimdi motifin son sırasındayım. Son sırası zaten diğer motiflerle aynı. O yüzden bu noktadayım. üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. bir, iki ve üç. Yanındaki ikili trabzana batıyorum ve şuradaki ipi de üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar yanındakine batıp ikili trabzan yapıyorum. Köşedeki iki zincirlik boşluğa batıp iki tane ikili trabzan yapıp araya üç zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıp ilkinin hemen üzerinden başladım. İki, e, iki zincirin içerisindeki iki tane ikili trabzanla birlikte burada beş tane ikili trabzan var. Sonrasında bir zincir çekiyorum, bir boşluk batıyorum. İkili trabzan, tekrar bir zincir batıyorum, ikili trabzan, bir zincir, bir boşluk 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 batıyorum, ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bir zincirlik boşluk olduktan sonra ikili trabzan yaptım ve köşeye kadar ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Yani üç tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Ve köşedeki iki zincirlik boşluğa batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıp Motifin şu noktasındayım. İki zincirin içerisindeki iki tane ikili trabzan yaptım ve siz de şu anda bu noktadasınız ve bunu bu şekilde tekrar ediyorum ve etrafını bu şekilde dolanarak sırayı bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Tam bitmedi. <laughs> Bir zincir çekip ondan sonra üç zincirlik yere batıp kaydırma yaptıktan sonra bitirmiş oluyorum aslında. Ve tekrar bir zincir çekerek sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Ve yine şuradan arkaya verdirerek geçiş yaptırıp burada ipi geziyorum. Böylelikle beşinci motifi de bitirmiş oldum ama <laughs> bir önceki e, dördüncü motifte bütün motif sayısını on iki derken aslında on altı tane motif yapmış olduk totalde. Şimdi dört tane ile birlikte yirmi tane motif oldu. Geriye dört tane motif kaldı. Yeleğin birleşimine başlamak için. Ben orada hep on iki on iki demişim. <laughs> Sonradan bakınca aa, sayı yanlış. Evet, bu şekilde diğer motifleri de yaptım. Böyle tek renkle de devam edebilirsiniz veya bu şekilde karışık renkle de yapabilirsiniz. Ben karışık renkli yaparak ilerledim. Bu şekilde bunu farklı yerlerde de elbette kullanabilirsiniz. Yani benim şu anda yaptığım bu beşinci motifti. beşinci motifleri siz yelek değil ama bunu e, güzel bir örtüde de değerlendirebilirsiniz. Bence gayet güzel motifler. E, tabii ki bir yerlerden esinlenerek yapıyorum. Çünkü çok fazla motif yaptığım için zaten örgüde bunların kolajı e, dolayısıyla e, e, ve böyle motifler ortaya çıkıyor. Ve geriye dediğim gibi bir tane motif kaldı. Ee, onun sonrasında birleşim ve kenar bordürü olacak yelek için. Ee, altıncı motifte tekrar görüşürüz ve bana yazmak isteyenler elbette buraya da yazabilirler ve Instagram adresime de yazabilirler. Örgü Diyalektik e, Instagram adresim. Bir sonraki motifte tekrar görüşmek üzere. Güzel bir gün diliyorum.